Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Tailor Simulator yani terzi simülasyonundayız. Oyunda şu anda hala versiyon değişmedi. Demo versiyonu iki buçukta yani iki nokta beşte oynuyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyla büyük ihtimalle demoyu sonlandıracağız. Şöyle hemen dükkanımı açmak istiyorum. Çünkü insanlar kapının önüne kadar gelip ondan sonra geri dönüyorlar. Şuradan ışığımızı da açalım. Burada sipariş vermek için kasaya gelen biri var. Ee, şöyle bir amcama polo seçelim. Üzerindeki pembeye benzer bir polo yapalım bence buna. Şöyle kısa bir sürede ama iyi bir paraya bence yapabiliriz diye düşünüyorum. Pazarlık diyelim. Lütfen teslim tarihini kaçırmayın dedi. Süper. Buyur ablacığım. Sen ne istiyorsun? Ee, buna da şöyle hemen hmm, ne diyor? Askılı. Evet, böyle yapabiliriz. Tamam. Öncelikle hemen poloyu yapmamız lazım. Bir şey söyleyeceğim. Bizim pembe şeyimiz yokmuş ki. Ee, buradan bu arada şeye gidebiliyormuşuz. İşletmemizi yükseltebiliyormuşuz. Aynı zamanda bir de alışveriş yapabildiğimizi söylüyordu. Nereden alışveriş yapıyoruz ama onu bilmiyorum. Şimdi şöyle bisikletimizde bir gezelim. Allah. Ee, şey almamız lazım. Pembe wholesaler. Ha şurası. Pembe hiçbir şeyimiz yok bu arada pembe. Şöyle inelim. Ablacığım merhaba. Bu ne? Pembe. Bundan bir tane almak istiyorum. Kumaş. Heh, şöyle sepete ekle dedim. Başka renkler de var. Hmm, yani şu an o pike. Bu renk mi acaba? Bir dakika. Damask pike bunlar, ha, brokar şeyle pamuk bunlar e, şeyin türü. İyi de pembe pembe bizde yoktu galiba ya. Bir tane alayım. Bir şey de bitmişti. Yeşil bitmişti galiba. Neyse, sipariş et diyelim. Bunları bunun içine koyabiliyormuşuz sanırım. Bir deneyeceğim bakalım. Pembe. Yeşil de al, hayır dur. Yeşil de alabiliyor muyum? Evet. Yalnız abinin şeyi yetişmeyecek galiba. Hızlı sürebiliyor muyum? Bas gaza bas. <laughs> Nerede bizim yer? Şurası. Ha, hemen karşımızdaymış aslında ya. Çok basit bir yerdeymiş. Şöyle hemen inelim. Yine de dükkanımızı açalım biz. Şuradan eşyaları almamız gerekecek. Ee, bunu... Ah süper. Tamam şimdi oldu. Ben de diyorum bu bir iki üç ne? Hem elimizde tutabiliyoruz hem aynı zamanda müsait yer yok. Peki. Ee, bunu, bunu hiçbir yere koyamıyorum. Bu burada dursun bari. Tamam. Şimdi biz abiye nasıl bir şey yapacaktık ya? Pembe pike iplikle yapacakmışız. Pembe pike pardon. Pembe pike hangisi oluyor? Şu oluyor galiba. Koy bakayım. Pike mi bu? Nasıl anlayacağım onu? Polo. Pike olup olmadığını nasıl anlıyorum? Pike bu mu acaba ya? Bir dakika dur. Bunu bir toplayayım. Şuraya serelim. Allah Allah. Pike olup olmadığını nasıl anlayacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Kolsuz bluz. Hayır, bunu istemiyorum. Sonraki diyelim. Ha, bundan sadece kolsuz bluz yapılıyor. O zaman tamam. Bunu almamız lazım. Bu değil. Bu başka bir şey. Bunu buraya koyabiliyor muyum? Koyamıyorum da. Çok güzel. Benim bunları koymak için bir yerim var mı? Ha var. Bu pembe mi? Abi gelmeseydin keşke ya. Ee, şöyle mavi jersey iplik, mavi jersey, mavi iplik. Tamam. Mavi jersey, mavi iplik. Şimdi bunu kesmemiz lazım. Polo yapacağız. Erkek seç diyelim. Hemen şöyle keselim. Ee, biraz hızlı olmamız lazım. Bu arada bir de dükkanı yükseltmemizi falan istiyordu görev olarak. Böyle de bir olayımız var. Yani bu, bu pembe oldu mu ya?
Kıyafeti tut, iğneye doğru sürükle. Bu, bu yazılar falan yoktu galiba daha önce, hatırlamıyorum. Oldu galiba. Bu pembe mi oldu emin değilim. Ama abiyi çağırmamız lazım. Yani sanırım ara diyelim. Bir tane tamam. Çıkabilir miyim? Bir tane siyah şey yapmamız lazım. Bunu hemen şuraya koyayım. Siyah jersey herhalde değil mi bu? Siyah jersey, siyah iplik askılı. Bu hemen yapılabilecek bir şey. Ee, kesim masasına geçiyoruz. Sonraki sonraki askılı. Tamam, bunu seçiyorum. Hemen kesiyorum. Siyah jersey, siyah iplik. Jersey kumaşın cinsi anladığım kadarıyla. Bu kıyafet bu iplikle dikilemez tabii ki. İpliği almam lazım. İpliği şuraya koyalım. Ha, aynı renk olmazsa şeyi koyamıyoruz bile, öyle mi? Oha, çok saçmaymış. Yani ben başka bir renkle dikmek istiyorum. Neden olmuyor ki? Geldim abi. Hah, tamam, bunu buraya koyalım. Şu ablayı arayacağım bir saniye abicim. Tamam. Sen evet, polo. Pembe pike. Yani şu diye tahmin ediyorum. Umarım doğrudur. Evet. Müşteri on dolar bekliyor. Süper. Siparişimiz tamamlandı. Bu abla sipariş verecekmiş. Yeşil pike. Oo, elbise. Buna biraz fazla söylemek istiyorum. Ama saati de arttırmam lazım. Uygundur dedi. Tamam, bir elbise yapacağız. Şunu da gelen ablaya teslim edeceğim. sekiz metresi kalmış. Şimdi önce diğerine bir bakmamız lazım. Mavi jersey, mavi iplik tişört yapacağız. Mavi jersey, şunu bir toplayalım. Koy buraya abicim. Mavi jersey bu. Sonra buradan, aa, siyah ipliğimiz kalmadı. Var ya, mavi ipliğimiz olması lazım. Mavi iplik buraya koyuyorum. İpler tükendi mi? Abi var işte. İpliği geri almak için ipliğe ya da masanın altındaki kutuya tıkla. Ha dur. İplik tükendi. Bunu atacağız. Mavi ipliğimizi alıp şimdi koyabiliriz. Ablacığım sen teslim almaya mı geldin? Şu senindi galiba. Buyurun. Kaç para veriyorum? yirmi beş. Buyurun efendim. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ne yapacağımı unuttum ya. Mavi jersey tişört. Tişört erkek herhalde değil mi o? Erkek mi vermişti bunu? Hatırlamıyorum. Ruben dediğini. He, erkek. Evet. Şu erkek kadın işaretini görmedim. Şöyle düzgün kesmek istiyorum. Bu sefer uğraşmayalım. Hemen şuradan bitirelim. Ya bu kesim olayı biraz doğru gitmiyor. Niye böyle anlamadım ama neyse. Şöyle hemen koyduk. Hemen de diktik. Mesela daha zorlu elbiseler dikmemiz lazım. Onlar da çıkacak diye tahmin ediyorum. Hadi dik şunu hemen bir arayayım ablacığım. Geliyorum. Ara. Evet buyurun. Mavi jersey, mavi iplik. Bu sefer kadın tişörtü yapacağız. Şöyle pazarlık dedim. Mavi jersey, mavi iplik. Şu an hazırken aslında onu da hemen yapsak. Ee, kadın, kadın, kadın tişört. Heh, bu. Seç. Şöyle tam üstünden gitmeye çalışayım bakayım. Yani mouse'un ucuyla tam üstünden gidersek oluyor galiba. Ben makasa göre yapmaya çalışıyordum. Ama olay mouse'un ucuylaymış. Hemen dik dedim. Hatta bu ablayı anında çağırabiliriz bir de ya. Belki bahşiş bırakır bize. Şu ablayı hemen çağıralım. Şimdi Antonia Merkel. <laughs> Merkel ne ya?
Yeşil pikeden, yeşil iplikten bir elbise istedi. Şimdi yeşil pikemiz yok bizim sanırım. Şu ne? Yeşil jersey bu. Bu olmaz. Yeşil pike gidip almam lazım. Ha, bu ikisi de geldi. Bunlara bir tişörtlerini vereyim. Ee, abinin tişörtü maviydi. Abicim buyur. Ne kadar veriyorum sana? beş, altı, yedi, sekiz. Buyurun. Eyvallah, teşekkür ederim. Bu da bu ablamın tişörtü. Buyur ablacığım. yedi, beş, altı, yedi. Tamam. Şimdi burayı bir kapatmamız lazım. Ee, yeşil, yeşil pike almam gerekiyor benim. Yeşil pike, yeşil ipliğimiz vardı. Kapat, kapat, kapat. Yeşil pike, yeşil iplik var. Bir de siyah iplik almam gerekiyor. Siyah ipliğim yok. Hemen gideyim. O kasino varmış burada da. Her oyunda bu kasino olayını muhakkak yapıyorlar. Bu oyunda da varmış. Ee, kumaş türü yeşil jersey değil, yeşil pike. Bundan bir tane alayım. İplik, siyah ipliğimiz kalmamıştı. Bak düğme falan da geliyormuş sonradan. Sipariş, sipariş et. Teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler. Bu benim değil mi ya? Ha pardon, şu benim. Binelim. Çing çing. Ha. <laughs> Zile de basabiliyormuşuz bu arada. Sol klikmiş zil. Evet, şöyle hemen şurada bir durayım. Aa, girişi kapatıyor dedi. Ee, bunu hemen birinci şeyi alalım. Bunu da şöyle alalım. Bunu buraya koyduk. Bunu da şuraya koymam lazım. Ee, girişi kapatmasın şöyle. Onu bile düşünmüşler yani. Dükkanımızı da açalım. Ee, yeşil pikeden pikve. Q nasıl yazıyor ya öyle Q ile falan. Yeşil pikeden polo değil. Model elbise. Uuu, ilk defa elbise yapıyoruz. Referanstan vazgeç. Kumaşı yak. Ne oldu ya? Aa, referans yakıldı dedi. Bir şey dedi. Ulan bug'a girdi galiba. Orada bir sıkıntı oldu. Kumaşı yaktık. Neyse. Giden kumaş olsun ya. Ne yapalım? Şöyle çevir. İlk defa elbise yapacağım. İplik tükendi diyor. Dur şunu şuraya bir asayım. Bu neydi hatırlamıyorum. Ama bunu da attık. Şimdi önce orada iplik bırakmamamız lazım demek ki. Yeşil iplik. Evet. Şöyle hemen dikelim. Ama o yeşille bu yeşil çok uyumsuz bu arada. İlk defa elbise yapıyoruz ve vay, gayet güzel oldu elbisemiz. Birazcık daha buraları güzelleştirmem lazım sanki ya. Şöyle hemen çağıralım. Bu arada dükkanımız açık ama kimse gelmiyor. İşletmemizi büyütmemizi istiyordu. Benim ne kadar param var şu an? altı yüz on dolarım var. Yani her oraya gittiğimizde para da harcadık. Öyle olunca tabii şimdi paramız kalmadı. Ben siyah ipliği buraya mı koydum? Aa, mavi ipliğimiz de kalmamış. Bir dakika, siyah ipliği buraya koymamız lazım. Mavi iplik almam gerekiyor. Pembe var. Bu abla mıydı? Sipariş vermek istiyor diyor. Ha, mavi jersey, mavi iplik. Ee, ablacığım on altı saate gerek yok. Ben hemen iki dakikada yaparım sana bunu. Zaten başka işim yok. Hemen bir tane mavi jersey'den mavi crop yapacağız ablaya. Şunu toplayalım. Siparişini teslim almak için gelmiş. Buyur ablacığım. Güzel para aldık bundan. Şimdi bir mavi jersey'den crop yapmamız gerekiyor. Ee, mavi jersey bu. Bu değil, bu siyah lan. Oğlum yanlış şey aldık ya. Bırak şunu mavi jersey'den. Nerede crop? Aha bu. Seç dedim. Ben o aşağıdaki yazıyı gördüm. Makası göremedim. Makas çıkmayınca ulan dedim herhalde bug'a girdi. Ama aa, mavi şeyimiz yoktu.
Vallahi billahi yok. Koşarak gitsem daha hızlı gitmez miyim ya sanki? <laughs> Bisiklete bin in diyene kadar koşarak ben daha hızlı giderim. Hemen şuradan bir mavi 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 iplik. Mavi ipliğimiz nasıl kalmamış ya? Sipariş et. Görüşürüz ablacığım. Eyvallah. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Orada niye öyle bir şey gösterdi? Bisikleti mi gösterdi acaba? Evet. Hemen şöyle kullanalım. Yapıştır. Evet. Bu crop'un tişörtten ne farkı var ya? Tişört bu. Böyle isim uydurmuşlar. Crop diye. Hemen ara dedim. Bakayım. Evet. Daha üç küsür saat var. Bence daha kısa zaman dilimi verebiliriz. Böylece çok daha fazla para kazanabiliriz. Bunu hemen şuraya koyalım. Kumaşımızı da toplayalım. Şuraya koyalım. Kumaşları aslında buralara da koyabilirim. Artık bir sürü yerim var. Ee, bunu şuraya da koyabilirim. Çekmece de varmış. Güzel. Oo, dokuz tane daha iplik koyabiliyoruz. Aşağısı da var. Bayağı bir iyiymiş o şey. Şu an dükkanımız kapalı gözüküyor. Çünkü sadece <laughs> sadece ablayı bekliyoruz. Şöyle C'ye bastığımızda yetenek ağacı çıkıyor. Tarifler çıkıyor mesela. Burada Damask diye bir şey varmış. Bu da herhalde yeni bir kumaş türü. Pike yeni bir yine kumaş türü. Jersey zaten ilk açılandı. Pike şu anda elbise falan yapıyoruz. Bu damask her neyse ondan da böyle bir şey yapacağız. Bu en son yapılacak şey olacak galiba. Şu an kaçıncı seviyeyim ben? İkinci level'ın ortalarındayım. Evet ablacığım, siparişin hazır. Para peşin, kırmızı meşin. Verir misin parayı? on üç dolar. Eyvallah, teşekkürler. Şimdi hemen şuradan minyatürümüze girdik. Yükseltme yüz dolarmış. Yükselttim. Atölye seviyesi. Ne diyor? Müşteriniz aldıkları kıyafetleri giyebilmeleri için bir giyinme kabinidir. Bu size ekstra X P kazandıracak diyor. Tamam. Kolsuz bluzmuş bu arada bu yeni açılacak olan şey. O da açıldı zaten. Bundan sonrası oyunda yok. Bu arada e, işleri büyüttük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dükkanımız büyüdü. Artık bence duvarlarını falan da boyayabiliriz. Dükkanın büyümesi iyi oldu çünkü zaten sığmıyorduk biz buraya. Şu şeyleri falan yerlerini değiştirebiliriz. Müşterinizi beklerken oturabilmeleri için sandalye diyor. Ee, tamam. Şimdi o zaman buna binip mi gitsem? Giyinme kabini ve sandalye. Zaten bu görevleri bitirdikten sonra büyük ihtimalle oyundan atacak bize. Şehir biraz daha büyük olabilirmiş. Hani azıcık küçük olmuş şehir. O tablolar falan da var. Süsler müsler de var. Sandalye kilitli diyor. Ha, şu sandalyeden alabiliyoruz sadece. Tamam, olur. Yapacak bir şey yok. Giyinme kabini dediği bu. Bundan da aldık. Avize, tablo falan aydınlatma diyor. Şimdi istemediği bir şeyi almayalım. Sonradan sıkıntı çıkarmasın bize. Gelecek dedi. O yüzden şöyle bindik gidiyoruz. Eksik bir kumaşımız, ipliğimiz falan yoktu diye hatırlıyorum. O yüzden hemen şöyle dükkanımıza gidelim. Siparişimiz gelsin. Ee, biz de o arada şunu şunu taşıyabiliyor muyuz? Yok. Ne diyor? Taşı. Bu bileşen taşınamaz mı? Vay arkadaş ya. Şunu alıp şöyle şuraya koyabilirim. Tamam. Ha, bunu da taşıyabiliyormuşum. Ee, yani çok sıkış tıkış oldu burası. Niye böyle oldu? Şeyi nasıl değiştiriyorduk? Ha, buradan yine. Dışarısı dediğinde şu an tente, lamba falan bunları yapamıyoruz zaten. Ha, bir dakika, kargo geldi. Geldim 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 geldim.
Taşı. O giyinme kabini devasaymış. Bir dakika abicim. Ee, şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Çok sağ ol. Neyse şuraya koyayım şimdilik de. Şurada beklesinler bence. Abi giriş kapatmıyor ya. Yani kırmızı yanıyor diye bekliyorum. Şimdi bunu döndürmem lazım bence. Çok büyükmüş ya bu da. Hiçbir yere sığmıyor ki. Yani koyabileceğim başka yer yok maalesef. Burada duracak. Bakıyorum. Sokakta biriyle konuş. Ne alaka ya? Şu ablayla konuşalım. Abla kaçma. Bu toplantıda tam olarak ne giyeceğime bir türlü bu konuda karar bir karar vermek o kadar da zor olmasa gerek. Sonuçta bir toplantı toplantıda mı? Kurduğum terzisi bunun için var. Spor olsun diye koca atölyemi kurmadım. Tamam, makul bir fiyata anlaşabilirsek neden olmasın dedi. Tamam, ablayı kafa kola aldık. O bize gelecek. Kasinoda rulet oyna. Oo, saçma sapan şeylere yönlendirdi bizi. Bunlardan sonra zaten oyun bitecek demektir. Şöyle hemen bir şurada bir para vereceğiz. Etkileşim dedim. E, ne yapalım? Kırmızılara oynayalım. Hadi yirmi oynayalım. Ben çok şanssızımdır. O yüzden büyük ihtimalle siyah gelecek. <laughs> yirmi kaybedip çıkacağız. Aa, kırmızı geldi. Vallahi kazandık. O zaman gidelim. Yeter. Bir kere kazandım mı kaçacaksın. <laughs> Şimdi o zaman artık bizi serbest bıraktı mı? dört yüz kırk sekiz dolarım kalmış. Yani niye öyle olmuş? Bu insanlar normalde geleceklerdi galiba içeriye ama gün bitmiş olması lazım zaten. Şurada bir tane tişörtümüz kaldı. Bunu mesela bir gelen kişiye satabiliriz. Şöyle hemen C'ye bir basayım. Ee, kilitli diyor. Yani açılmış dört tane tarif var. dokuz tane de kilitli var diyor. Player level üç. Ha, level üç de açılıyormuş. Ha, şimdi ben bir yere kadar açılacak demoda diye tahmin ederek şey yapmıştım ama bunlar da açılacak o zaman. Yırtılmaz diyor. Yırtılmaz diye bir kumaş var herhalde. Bunları ondan yapmamızı istiyor. Yani oyunun bilmiyorum devamını getirmeli miyim? Ama şu anda mesela level ikiye geçtik. E, level üçe geçebiliyor muyuz? Level üçe de geçtik. Eklenti masası diye bir şey var mesela. Bak bu daha gelmedi. Sandalye, gardırop, flanel diye yine bir kumaş geliyor. Herhalde buraya kadar mı? Yo. Yani devam ediyor gibi gözüküyor ama bilemedim. Heh, teşekkürler. <laughs> Erken erişim çıktı, sürümü çıktığında bu arada yapımcıya teşekkür ediyorum. E, bir önceki videonun altına yorum yazmış. Erken erişimde oynamam için bana ulaşacaklarmış. E, ve sizler de umarım oyunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, demosu bu kadarmış. E, atölyeyi kapatıp eve gidip uyuyalım. Bir sonraki güne başlayalım. Orada da videomuzu sonlandıralım artık. Çünkü oyunumuz kaydedilsin istiyordum. Tam sürümde daha güzel şeyler gelir diye tahmin ediyorum. Ama demonu burada bitirmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.